Öyle şey oluyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Yes Craft.
Hey.
Hey, ne yapıyorlar? Ne yapıyor?
Sana ben sana.
<laughs> Ya dur.
Aa, evet, savaş başlamadan biz başlattık arkadaşlar.
Daha başlamadı.
Ölen kazanır.
Dışarı atmak yok arkadaşlar.
Ölen ama işte kaybeder.
Dışarı atınca
Aa, öldü. Yazık, ayakkabını vereyim. Yazık.
ya kaçsın, kırılmak üzere benim.
E, ölmeyecekti.
Şuna bak.
Ya tamam.
Seninkiler iyi mi?
Benimkiler iyi yani.
Benimkilere bak.
Canı yani bak iyi.
Bakayım. İyi. Dur bir kere de ben öldüreyim. Düştü. Çünkü. Sen hiçbir şey yapma. Ya. Ya. Hile yapıyor.
Gelme bana. Bana yanıma gelme.
Hileci seni.
Aa. Geber. Dur, alevleri söndüreceğim. Sonra öldür. Aa. Ölüyorum. Aa. Gel gel buraya gel gel. Aa, vallahi ölüyorum. Ee, canımı fullledim. Hop.
Gel hadi, sıkıyorsa gelirsin.
Tamam.
Adam sen gelirsin lan. Hadi. Dışarıda savaş.
Arkadaşlar en iyisi biz e, videoya başlayalım. Öldürme beni, öldürme, öldürme. Biz gerçek videoya başlayalım, gel.
Evet arkadaşlar.
Vurma vurma.
<laughs> Tamam.
Aa, vurma.
Ve arkadaşlar üç, iki, bir, başla.
Arkadaşlar ilk round baş.
Arkadaşlar bir dakika ya.
Reklam girmiş.
Reklam girdi.
E, round baştan başlıyor.
Onun için baştan başlıyor.
Altın elmalarımızı yiyoruz. Arkadaşlar bende bir gizli silah var. Ama size söylemeyeceğim.
Baktım arkadaşlar.
Arkadaşlar ama siz bilmiyorsunuz. E, bir dakika başlamadı. E, siz bilmiyorsunuz. Benim gizli silah. Aa, round
Daha başlamadı.
gösteriyorum. İyice yakına gelin. İyice yakına geliyorum. Arkadaşlar beni görüyorsunuz. üç, iki, bir, bat. Evet.
Çakmağı varmış.
Böyle yakacaktım ben onu.
Şeref.
Böyle böyle yakacaktım.
Hayır, hayır, hile, hile. Hile. Hile.
Tamam, çakma atıyorum.
At lan. At.
Atacağım, vurma, atma. Atmam ha.
Oo.
Hileci at.
Şurada bitireyim dur. Kıracağım onu. Ha, kırdım tamam, vallahi kırıldı.
Bakayım.
Vallahi kırıldı.
Hmm.
Bak yeminle bak. Bak.
Söndür o ateşi.
Bak bak.
Hı, tamam.
Arkadaşlar şimdi adil oldu. Herkes yerlerine geçsin. Altın elmalar yeniliyor.
Üç, iki, bir, başla.
Oo.
Woo, woo.
Arkadaşlar hala sıfır sıfır ve ben mi yeniyorum? Ben mi yeniyorum? Ah, ne oluyor lan? Geber. Ve ilk round bende.
Arkadaşlar hesap dışarı at, atmak o olmuyor, öldüreceğiz.
E,
Hadi bakalım devam.
öldürecek miyiz?
Evet.
E, ring dışında da mı öldürmek gerekiyor? İyi tamam.
Dur bekle, baştan başlıyor.
Geber. Hayır, ring dışında da olur dedin. Geber. Ah.
Gel hadi gel.
Asıl sen gel.
Ha benim canım full. Hadi biraz daha.
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Lan nereye çıktın? Lan lan hala oyun dondu. Arkadaşlar kaçıyor baksanıza.
Hmm.
Kaçma lan.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bir nuba şahit oluyorsunuz. Nereye kaçıyor?
Hmm.
Ben kaçıyorum.
Hadi lan alalım sen gelirsen dışarı.
Asıl sen niye ringden çıkıyorsun? Sen gel.
Ben gel oğlum. Ne de oluyor?
Geri gel.
Gel.
Gelsene gelsene. Geldim ha.
Dur. Ya bu.
Arkadaşlar e, ona gitti bir reklam giriyorken ben de kaçayım. Allah yakalama beni.
Arkadaşlar.
Geber. Ah. Öldüreceğim seni. Aa arkadaşlar kaskını kırdım. Bunu öldüreceğim. Gel buraya.
Yeni kaskım var ki benim. İki tane kaskım var oğlum.
Hayır kaskın kırıldı. Hı. Kraliyet. Ah neredesin?
Ah.
Geber.
Bilerek öl.
Aa, aa.
Reklam girmiş arkadaşlar.
Aa dur aa, reklam daha yeni geldi. Ah, ah, ah. Ay, koşamıyorum. Ah. Vurma bana. Vurma. Ölüyorum. Vallahi öldürecek beni. Ah, ay yapma. Ah. Arkadaşlar ilk roundu kazanıyor. Ah, geber. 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 Ah. Arkadaşlar o kadar güçlü vurdu ki oyundan çıktım.
<laughs> Gerçekten bir lan.
Ah, ah vurma, ölüyorum. Yarım kalp kaldı.
<laughs>
Kaskımı buldum da diğerleri nerede?
Ben de.
Tamam.
Ah.
Ver. Altın elmam, altın elma.
Altın elma. Bir tane var değil mi?
İki tane vardı.
Üç tane var.
Ver hadi.
Yirmi tane mi birisi?
Hadi kılıcım nerede?
Şimdi bendeymiş.
Arkadaş hile yapıyor ya.
İki tane.
Arkadaşlar vurdu, oyundan çıktım. Gördünüz mü yanlışlıkla ya? Hileci ya bu, hileci. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, iki dakika biz zırhlarımızı yenilesek gelsek.
Bir de arkadaşlar bizim bir gündüz dünyamız vardı. O, o zengin fakir oluyordu.
Kafama ver. Kafama ver. Aa! Aa!
<laughs> O kadar güçlüyüm ki arkadaşlar. Arkadaşlar
Geberteceğim seni. Geberteceğim.
dur bir videoyu kapatacağım. Videoyu kapatacağım dediğimde öldüm.
Yo. Dur veriyorum eşyalarını.
Ver lan.
Öldürürüm seni ha.
İki kalp.
Bana bulaşma.
Ver.
Bak vermem he. Vermem, ölmek istiyor musun?
Ver.
Ya bak vurma bana. Ölürsün.
Altın elma. Kılıçtan iki tane vardı.
Hayır bak vallahi bir tane var bende.
Bak. Ha. Ha, hadi başlasın o zaman.
Aa arkadaşlar. Of of öldüreceğim seni yine. Aa evet.
Arkadaşlar bizim bir çıkıp gir giriyoruz. İki dakika bekleyin.
Zırhlarımızı yenileyeceğiz arkadaşlar.
Video... Evet, videoyu kapayım mı arkadaşlar? Kap.
Arkadaşlar ee, Kaan tuvalete gitti. Ee, ben de onu ee, şeydeyken tuvaletteyken onu T N T'lerle saracağım. Bu çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Ama hazırsız mı yapsam ya? Neyse. Arkadaşlar ben bunu bir ölümlü ölümsüz yapayım. Arkadaşlar ben şimdi kreatif alıyorum. Ve onu ee, yeni dünya değil bence ya. Aman. Ee, Kaan tuvalete gitti. Ben de onu yokken T N T'lerle sarıyorum. İzliyorsunuz. Ee, ben onu sararken lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen. Arkadaşlar şu an görseniz inanamazsınız. O kadar fazla T N T koydum ki. Arkadaşlar şimdi Survivor'a geçiyoruz ve oradan e, Survivor'a geçiyoruz ve patlatıyorum. Bay bay. Bir dakikalığına görüşürüz. Arkadaşlar e, ben Kaan'ı bak hala
Ay kardeşim.
T N T'leri sarıyorum. Ah, Kaan geliyor. E, ne haber Kaan?
İyiyim ben de habersin.
Ölüyordum kanka en son.
Kapkaranlık burası nerede?
Kanka elfeda. Elveda ediyoruz biz sana. Arkadaşlar az önceki Kaan vardı ya. Artık yok. Abu arkadaşlar.
Ne yaptın lan?
<laughs> Ne yaptım mı?
Ne yaptın? Şimdi ben sen tuvalete git, tuvaletim gelmiş. Ay benim tuvaletim geldi ya.
Geber. Arkadaşlar bir dakikalığına tuvalete gidiyorum.
Arkadaşlar ben de ona şaka yapacağım. Ama bu sefer bayağı bir tane koyacağım. Hemen o dünyayı açayım. Hı? Aynı dünyayı aç. Ben şimdi
Arkadaşlar Efe'nin tabletin
arkadaşlar Efe'nin tabletini açtım. Şimdi geliyor. Elini yıkıyor galiba. Ben hızlı olmam lazım.
şu an
Şu anda o kadar çok komik ki gülüyorum arkadaşlar. <laughs> Ben şimdi etrafını sarıyorum.
Ah, ne oluyor ya?
Hı, şuraya. Evet arkadaşlar hala gelmedi. Galiba çok, çok gelmiş. <laughs> Gülmekten ölüyorum. Survivor olacak arkadaşlar. Burayı da kırak. Heh. Şunun kafasını kapatayım. Hop. Tamam. Boy. Şimdi çakma alma alayım. Şimdi Survivor yapıyoruz ama. Ha arkadaşlar geliyor.
Ah, arkadaşlar ben neredeyim ya? Her şey karanlık. Kaan çıkar beni buradan. Anam bu T N T mi? Eyvah.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı, tekrar deniyoruz. Ölümsüz değilmiş ya. Bir daha tuvalete gönderdim onu. Arkadaşlar bu sefer T N T'yi almayı unutmuş. Hemen aldım da geldim. Aa düştüm. Şurayı kırayım. Heh. İyi ki kırılmaz blok değil arkadaşlar, yoksa bitmişimdir. <laughs> Oh bir sürü koy. Ah geliyor. Hemen şunu da kapat. Hoş geldin.
Arkadaşlar hoş bulduk. Ee, tuvalete gittiğimde yoktum bir süre. Aa, bu arada ben T N T'lerin üstündeyim değil mi? Al işte.
Görüşürüz arkadaşım.
Ne?
Görüşürüz.
Nasıl? Hayır. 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 Hayır.
Arkadaşlar ben de öldüm. Vallahi şaka olmadı. <laughs> Yemin billahi olmadı.
Sen ne yapıyorsun he? He sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar onu reklamdayken öldüreceğim ya.
Arkadaşlar hep her şeyimi aldı ya. Geberteceğim ulan seni. Neredesin lan? Ha? Sen kimsin ha? Sen kimsin? Arkadaşlar bana yamuk yapıyor ya.
Arkadaşlar bu kadar dakika on beş dakika fazla video çektim. İnanılmaz.
Arkadaşlar bunun şerefine tam e,
on beş bin like.
yok o fazla, çok fazla hatta. Arkadaşlar e, bir on beş like daha iyi.
on bin like.
E,
beş abone de iyi ama on bin abone olmamızı çok istiyorum arkadaşlar.
yani şöyle. Arkadaşlar son videonun kapanmasının şerefine bay bay.
Arkadaşlar bir şey yapıyordum ve
Arkadaşlar
arkadaşlar bir dakika.
öleceğim seni, öldüreceğim. Gel buraya, vuracağım seni.
Bu değil. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, Efe'nin de
Arkadaşlar benim kanalım vardı ama sildim.
ama yükle, yüklendi arkadaşlar. Onun için onun kanalına da abone olmayın. Onun adı da Efe Blog. Arkadaşlar görüşürüz. Bay. Arkadaşlar öbür videoda Ferafa'yı çekeceğim. Bu arada Efe'nin kanalı yokmuş. Çünkü YouTube'u silmiş. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.